Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 12 burcun Kasım ayı için açılımını yapacağım. Üçer kartla birlikte devam edeceğim. Hepsine üçer kart çekerek falınıza bakacağım sevgili dostlarım. Burçlara tek tek başlayacağız. Tek tek bakıyorum zaten. Bu şimdi 12 burcun hepsine aynı anda bakmak gibi düşünün. İstek üzerine yapıyorum arkadaşlar. Böyle şeyleri yazıyorsunuz. Sevim abla yapar mısınız? Tek kart çekimi falan. Ama ben 3 kart çekimiyle birlikte size açılım yapacağım. Önce şöyle bir koçlardan başlayalım bakalım. Yükseleni ve ay burcu koç olan arkadaşlarımızın adına da bakıyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Yaşam koçu olarak ya da biyoenerjist olarak da hizmet alabilirsiniz. Instagram hesabımdaki çekilişe katılmayı unutmayın. Her cumartesi sonucu açıklıyorum. 3 kişiye her hafta özel açılım hediye veriyorum. Ama Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Falımda ne var Sevim. Bitişik falımda ne var Sevim yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak. Orada karşınızdayım. Zaten göreceksiniz. Evet. Şöyle bir 3 kartla başlayalım bakalım. Şimdi sevgili koçlar, bu nedir böyle? Hem finansal konularda hem ailevi konularda böyle bir alt üst olmak, alabora olmak denir ya, böyle bir deyim var. Fakat burada da diyorsunuz ki ben bu kadar hatalar yaptım ya da bana böyle hatalar yapıldı, bana yanlış gelindi. Ben duygu geçişleri yaşıyorum bu ara. Neye karar vereceğim, neye karar vermeyeceğim bilemiyorum ama ben gözümün önündeki o perdeyi sanki kaldırdım. Bir şeyleri daha net görebilmek adına. Ve burada küçücük dereleri büyük dereler, büyük sıkıntılar haline de getirmeyin sevgili koçlar. Yükseleni koç olan arkadaşlarımız. Benim de yükselenim koç. Şimdi burada finansal ve duygusal anlamda belki fırtınalı bir dönemden geçiyorsunuz. Ama şunu söylemek isterim. Duygularınız çok ağır basıyor. Bu ara çok duygusal davranabilirsiniz. Bu bir Kasım ayı açılımı. Duygusal davranabilirsiniz. Kendinizi bir koruma altına alabilirsiniz. Korunaklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Duygusal anlamda çok güzel gelişmeler olacak sizin adınıza sevgili koçlar, özellikle Kasım ayı içerisinde. Evet, şöyle bir de boğalara bakalım.
Hepinize değişik değişik kartlarla bakacağım arkadaşlar. 12 burcun 12'sine de bakacağım. Arkadaşlarınıza videolarımı göndermeyi de unutmayın. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Harikasınız sevgili boğalar. Harikasınız. Şimdi burada bir güçten bahsettiği gibi burada bir murattan bahsediyor. Bakın atımızı gördünüz. Muradımıza ermekten bahsediyor. Hayatımızda sadece finansal konular değil, işiniz, gücünüz, eğitiminiz, hayatınız, özel yaşamınız bir bütün olarak düşünüyoruz. Ve burada diyorsunuz ki ben yeni bir dünyaya rezone oluyorum. Muradıma ereceğim. Çünkü ben olgunlaştım. Bir şeylerin kıvama gelmesi gibi diyelim aslında. Bir şeylerin olgunlaşması. Çok fazla düşünceler içinde kaybolmayın. Kasım ayı sizin için güven tazeleme ayı. Onu söylemek isterim. Ama bir olgunlaşma ya da olgunluğunuzun ekmeğini yeme ayı. Kasım ayı sizin için bunu gösteriyor bize. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin. Fakat geriye dönüp dönüp bakmayın. Önünüze doğru bakıyorsunuz. Bakmanız gerekiyor. Pardon. Paranızı, duygularınızı kimseye yem etmeyin sevgili boğalar. Kasım ayı size bunu uyarıyor. Bir uyarı olarak alırsanız bilemiyorum artık. Bunu söylemek istedim. İçimden böyle geldi. Evet. Şöyle bir de sevgili ikizler bakalım. İkizler Burcu Kasım ayı içerisinde sürpriz ne gibi olaylar yaşayacak? Şöyle bir 3 tane kartımızı seçiyoruz. Evet, kartımızı seçiyoruz. 7 enerjisi muhteşem. Mucizeleri yaşamak, duygularınızı daha böyle iyi ifade edebilmek. Belki de bir şeylere üzüldünüz. Saçınıza aklar düştü, kalbinize sıkıntılar girdi, üzüntüler girdi. Ne yapacağımı bilemiyorum der gibisiniz ama bazen hayatı serbest bırakmak lazım. Kendinizi çok fazla sıkmanızın bir anlamı yok. Sosyal medya üzerinden yapacağınız işlerde başarı, alım, satım, halkla ilişkiler gibi durumlarda başarılardan bahsediyor bize. Ve burada duygularınızı dengelemek zorundasınız. Bakın ikizler hani çift karaktere sahip olur denilir ya. Böyle bir durum yoktur aslında. Ve cıvıl cıvıl, neşeli, zeki, çalışkan sevgili ikizler. Burada kanat çırpıyorsunuz. Mor bir elbise var üzerinizde. Bu da huzurun ve paranın rengi diyelim. Ama yeni girişimler, yeni yatırımlar yapabilirsiniz. Sevgili ikizler, Kasım ayında yatırımlara hazırlanın bakalım. Özellikle ayın 7'si ve sonrası sizin için önemli. Kasım 7 ve sonrası. Evet, geldik yengeçlere. Ben de yengecim biliyorsunuz. Bakalım.
İnşallah güzel şeyler çıksın. Kaderimiz, şansımız güzel olsun. Hepimizin, cümlemizin inşallah. Şöyle bir de sevgili yengeçler, haydi bakalım. Şimdi ne olursa olsun tutkuya teslim olmak, aşka teslim olmak, sevgiye teslim olmak. Hani bir teslimiyetten bahsediyor aslında kartımız bize. Ve hayatın tınısına kendinizi bırakmanız. Belki de müzikle ilgileniyorsunuz. Belki de seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Hatta bir darbuka kursuna yazılacağım. Yani haftada bir gün böyle kendimi mutlu edeceğim. Siz de böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Kurslara yazılabilirsiniz. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Yeniden doğuşu yaşayacak sevgili yengeçler. Zaten bu yıl bizim açımızdan çok böyle çok çok kötü geçmedi. Ama burada sizi rahatsız eden bir şeyler var demek ki. Bakın suyun içine girmiş çıkmışsınız. Üzerinizdeki şu negatif enerjiyi sirkeli suyla duş alarak atın bakalım. Ve sizi bir kedi bekliyor. Kedinin olması negatif enerjiler var üzerinizde. Bu enerjilerin gitmesi, depresyon, sinirsel ve ruhsal sıkıntılar, hayal kırıklıkları bunları gösteriyor. Arkanızdaki balıkları gördünüz mü? Arkanızda nasipleriniz, vallahi çifte değil 3 tane nasip arka arkaya böyle bir dizilmiş arkanızda bekliyor. Bir şeylerin yavaş olması galiba sizi geriyor ki Kasım ayı içerisinde yön tayin edeceksiniz, fırsat kollayacaksınız. Bakın camda sanki dileklerinizi dilemiş, mumları yakmış, ay ve yıldızlar dans ediyor karşınızda adeta. İnşallah hayatınızda bir temizlik, radikal ve marjinal kararların alındığı bir Kasım ayı olsun ki hayatın tınısına kendinizi bırakın bakalım. Şöyle bir de bakalım. Evet, aslanlar. Bakalım aslanlar için ne söyleyeceğiz? Neler çıktı, neler oluyor, neler bitiyor? Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi aslanlar aynı şeyleri, aynı konuları tekrar tekrar mı yaşıyor bu ara acaba? Evle alakalı, haneyle alakalı, düzen kurmayla alakalı konular böyle aynı laflar, aynı sözler dolaşıp duruyor olabilir. Belki de hane içinden birinin sıkıntısıyla böyle bir düşünmek zorundasınız ya da bir sorumluluk almak zorundasınız. Taşın altına elinizi koymak zorundasınız. Böyle bir durumda olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. Burada içinizde çiçekler açmış adeta. Şimdi bu kadar sıkıntının içinde çiçeği nereden buldun Sevim abla demeyin. İşte burada bir zambak çıkmış arkadaşlar. Zambağın çıkmış olması burada mis gibi de kokar. Hayatınıza bir güzellik gelecek. Bir neşe, bir huzur, bir dinginlik gelecek. Karma karışık böyle bir sarmal içerisinde sanki Dönüp dolaşırken, aynı şeyleri yaşarken iyilikleri, güzellikleri bazen kaçırıyoruz. İşte siz burada kaçırdığınız fırsatları tekrar yeniden sahipleneceksiniz. Kasım ayı içerisinde inşallah şansınız bol olsun bakalım. Evet. Şöyle bir de Başaklara bakalım. Sevgili Başaklar. Ondan sonra teraziyi soracağım. Evet. Şöyle bir niyetinizi tutun sevgili Başaklar. Şimdi hissiyatınız çok kuvvetli. Hemfikiriz. Cevabını bilmediğiniz bazı sorular sizi kızdırıyor, üzüyor, irite ediyor. Esas ana konudan uzaklaştırıyor olabilir. Kasım ayı içerisinde yüzleşmeler var. Sezgilerinizde yanılmıyorsunuz. Bunun cevabını alırsınız. Hayallerinizin ve hedeflerinizin gerçeğe ulaştığı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Belki size zarar veren bir ilişkiden kurtulabilirsiniz. Belki sinsi tekliflere uyanabilirsiniz. Siz beni zarara sokmak istiyorsunuz, yapmayacağım der gibi. Ve bazı şeylere hayır demeniz gerekiyor. Ve bu hayırı sevgili Başaklar Kasım ayında yapacaksınız. Korunmaya ve bilgilenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendinizi bir koruma içgüdüsüyle hareket edebilirsiniz. Kimlere karşı bilemeyeceğim ama böyle bir kendinizi savunabilirsiniz. Size zarar veren kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız, çıkaracaksınız. Bunu gösteriyor bize. Evet, şöyle sevgili teraziler, haydi bakalım. Sizin niyetinize kartlarımı karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi teraziler zafere gidiyor. Adalet geliyor çünkü hayatınıza. İsteklerinize giden yolda kazanmak var. Onu gösteriyor. Şimdi beni izlerken neyi dinliyorsunuz, neyi izliyorsunuz, pardon, neye niyet ediyorsunuz siz bileceksiniz. Haksızlığa uğradığınız konularda bir adalet gelir hayatınıza. Adaletin geldiği gibi %100 gönüllü olduğunuz, çok istediğiniz, çok arzu ettiğiniz bir dileğinizin üzerinizde veyahut da hayatınızdan blokajın kalkmasıyla birlikte hayatınıza güzel bir durum gelir. Hani %100 hayatımız dört dörtlük olmayabilir ama biz %80'e de razıyız ya. Tabii ki çoğu istiyoruz her zaman. Gönüllü olduğunuz dilekleriniz önünüze patır patır gelecek. Onu söylemek istiyorum. Detaylarda Boğulup kalmayın. Sıkıntıları birileriyle sırlarınızı paylaşmayın. Özellikle Kasım ayı bilinmezi bileceksiniz. Bir şeyleri bilemiyorum, nasıl olacak bilemiyorum ya da ben bilmiyorum, haberim yok dediğiniz bilinmezler ortaya çıkacak. Detaylarda boğulmayı bırakalım, bütüne bakın ve yolunuzda ilerleyin. İhtiyacınız olduğunuz şeyler zaten karşınıza patır patır gelecek sevgili teraziler. Şöyle bir de akreplere bakalım. Akrepler, şöyle bir akrepler gelsin. Evet. Şimdi akrepten sonra yaya geçişimizi yapacağız. Şöyle bir sevgili akrepler, enerjiniz çok yüksek. Bu aralar hızlı kararlar alıp vermeyin. Biraz temkinli ve yavaş olun. Şöyle bir bakalım sevgili akrepler. Evet. Şimdi fırtınalı bir dönemden çıkıyor olabilirsiniz. Öyle bir savruldum ki yani geçen ay ya da bundan önce yılın diğer ayları beni bir savurdu. Şimdi uzak mesafelerde bir yola gidebilirsiniz, bu bir. Seyahate çıkma, tatile çıkma, şöyle bir kafayı dinleme, bu tür şeylere ihtiyaç duyabilirsiniz sevgili akrepler. Ama yola giderken direksiyonu başkasına vermeyin sakın. Direksiyon sizde olsun. Siz yönetmeyi seversiniz zaten. Öyle bir cadılığınız vardır sizin, bilirim. Ve burada fırtınalı bir dönemden geçiş yapıyorsunuz. Belki duygusal, belki işiniz gücünüz tarumar oldu. Böyle bir çekler dönüyor, borçlar ödenmiyor, borcun derdin, devretme, devralma, satın alma, sattık kattık derken bu tür konularda olabilir. Tartışma ve uyuşmazlıkların sükunetle ilerleyeceği bir dönemdir Kasım ayı sizin için sevgili akrepler, onu söylemek istiyorum. Bir anda esen rüzgar belki hayatınızı karmaşaya uğrattı ama sizin elinizde süpürge sıkı sıkı tutmuşsunuz. İşte bununla bir süpüreceğiz biz. Belirsizlikleri bir kuru yaprak gibi düşünün. Biz bunu süpürüp kenara atar, hatta yakarız bile. Hiç önemli değil. Böyle bir durum. Değişken durumların netleşeceği bir Kasım ayı bomba gibi geliyor arkadaşlar. Sevgili akrepler, bu fırsatları iyi değerlendirin bakalım. Şöyle bir de yaylara bakalım. Sevgili yaylar, keyifli seyirler diliyorum. Burçları tek tek yayınlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz her ay yapıyorum zaten. Şöyle bir niyetinizi tutun sevgili yaylar.
Bir bebek, bir çocuk haberi alabilirsiniz. Masum bir sevgi, güzel bir sevgi, toy hareketlerle belki böyle hareketler sergilediniz, sıkıntı oluştu. Bazen çocukça hareketleri hepimiz yapıyoruz arkadaşlar. Ama burada hayatın bir oyun olduğunu, bizim de bir oyuncu olduğumuzu biliyoruz artık. Biz görevimizi yapacağız ve gideceğiz. İşte burada şunu söylemek isterim. Karmalarınızla alakalı yaşadığınız sıkıntılar var. Anne babanın hayatı, kaderi, yaşadıkları, yaşadığınız ev belki de çakralarınızla alakalı büyük sıkıntılar yaşatıyor. Bununla alakalı da hizmet vermekteyim bilginize. Ve burada uyumu amaçlayan çok güzel projeleriniz var. Siz proje insanısınız. Birdenbire böyle bir şeyleri ortaya koymak, yeni bir hayata rezone olmak ve razı gelmek, bir şeye evet demek. Bunu gösteriyor bize. Bazen bir şeyleri detaylıca düşünmeden evet de dediğiniz oluyor. Kasım ayında özellikle size şunu söylemek isterim. Sevgili yaylar, mantıklı kararlar alabilmeniz için birazcık daha detaylı düşünmeniz lazım. Belki de tanımadığınız insanlara gönül veriyor, tanımadığınız insanlara emek veriyor, tanımadığınız insanlara para veriyorsunuz. Onun için sabırla bekleyeceğiniz bir Kasım ayı size özellikle Kasım'ın 12'sinden sonra böyle bir kapılarını açacak size güzellikler. Hani ağzınız kapalı olur da açarsınız ya ağzınızı. Hayatta ben de varım dersiniz. İşte ben de varım diyeceğiniz bir Kasım ayı sevgili yaylar, içinizdeki çocuğu o öldürmeden hayata geçirin bakalım. Evet. Şöyle bir oğlaklara bakalım. Oğlaklara bakalım. Oğlaklar, sizin niyetinize karıştırıyoruz. Enerjimizi gönderiyoruz değil mi? Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım sevgili oğlaklar. Şimdi evliliklerden bahsediyor, ilişkilerden bahsediyor. Şimdi evlilikler ve ilişkilerde gurur falan girdi mi işin içine? Senin ailen, benim ailem, senin gururun, benim gururum derken kendinizi sıkıntıya sokmayın lütfen. Ve burada şunu söylemek isterim. Bekar varsa ya da siz bekarsanız bir evlilik, sevgili oğlaklar, evlilik ya da yeni bir düğüne, derneğe katılmak, böyle durumlardan bahsediyor. Ama bazen yalnız kalma ihtiyacı da duyuyorsunuz. Yalnız kalıp dua etmeye de ihtiyacınız var. Bunu belirtmek isterim.
İyileşiyor musunuz? Yaşamınızda iyilikler gelir mi? Evet gelir. Neden? Çünkü siz pastadan payınızı alırsınız. Herkes yedi o pastadan, siz mi yiyemeyeceksiniz sevgili oğlaklar? Meraklı, zeki oğlaklar. Yenilendiğinizi ve kabuk değiştirdiğinizi fark edeceksiniz. Yani içinizdeki o, nasıl diyeyim, o güzel duyguları, iyi niyetli, sabırla sabrettiğiniz, çok sabrettiğiniz konuların mükafatını Kasım ayı içerisinde alırsınız. Ağzınızın tatlanacağı da olaylar yaşarsınız. Haydi bakalım. Şöyle bir, evet, kovalar, kovalar, kovalar. Bakalım kovalar ne yapacak Kasım ayı içerisinde. Evet. Şöyle bakalım. Sevgili kovalar. Evet. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Sevgili kovalar, elinizde bir tesbih var. Şimdi tesbih deyince dua ediyor ya da sabır diliyor gibi söylemek istiyorum. Maneviyata bu ara böyle bir düşebilirsin. Düşkünlüğünüz olabilir. Eğitime gönüllü olabilirsiniz. Kurslar, eğitimler, sınavlar, sözlüler, mülakatlar, böyle şeyler de olabilir hayatınızda. Ama içinizde o bilgeliği yaşatmak vardır ya, siz zekayı temsil ediyorsunuz. Siz zaten bilgesiniz. Ve burada kendinize ışık tuttuysanız çok güzel. Bu zekayı nasıl kullandığınıza bakarım tabii ki. Sevgili kovalar, muhteşemsiniz çünkü amacınıza ulaştığınızda hayatınızı ve çevrenizi güzelleştireceksiniz. Fırsatlar yakalayacaksınız Kasım ayı içerisinde. Egolarınızı parçalayabilirsiniz ya da egosu olan, narsist kişilikte olan insanların egolarını da parçalayabilirsiniz. Güzellikler yaşamak istiyorsanız hayatınızda bir değişiklik yapmanız lazım. Böyle bir gaflet uykusuna yatmış gibisiniz. Şöyle bir kalkın bakalım. Şöyle bir harekete geçin bakalım. Sirkeli böyle bir tuzlu suyla bir duşunuzu alın hafiften. Yani denize de girilmiyor artık, havalar soğudu ama mümkün değil. Artık böyle bir kendinizi arındıracak meditasyonlar, dualar, zikirler. İnancınız sizi bağlar, siz bileceksiniz. Ama kendinizi iyileştireceğiniz bir dönemdesiniz. Etrafınız hatanızı gözetleyen insanlarla dolu. Kasım ayı size dikkat diyor. Bakın dikkatli olun. Zekanız sayesinde bazı şeylerden kurtulacağınızı gösteriyor. Aydınlanacağınızı gösteriyor bize. Şöyle bir de, evet, şöyle bir de bakalım. Bakalım balıklar ne yapıyor, ne yapacak? Şöyle bir bakalım.
Şimdi balıkların hayatına birileri acaba çok fazla eleştiri mi yapıyor, çok fazla yorum mu katıyor? İşte böyle olduğu zaman balıkların bir duvarı vardır, her zaman söylerim ya, o duvardan içeri herkesi alamaz zaten. İşte böyle bir çalkantılı bir deniz haline geliyorlar. Şimdi denizin şöyle bir çarşaf gibi olanı makbul aslında. Böyle bir ay çok güzeldi deriz ya, böyle. Fakat sizin içinizde bir çalkantı var. Şimdi bu çalkantıyı bir durduralım önce. Nasıl durduracağız? Bu kara kaplı kitabı kapatarak. Kasım ayı sevgili balıklar sizin için kitap kapatma zamanı. Veresiye defterini kapatma zamanı. Bırakın artık yargılamayı, sorgulamayı. Güzellikleri kaçırmayın. Bakın çok güzel şeyler yaşarsınız. Önünüzde çok güzel şeyler var. Su enerjisi muhteşem. Belki farklı yerlere göç etmek, farklı insanlar tanımak, farklı bir çevreye girmek, farklı bir iş, farklı bir eş bilemeyiz. Ama burada şu kara kaplı kitabı bir kapatın bakalım. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin sevgili balıklar. 12 burcun açılımını yaptım. Üçer kartla birlikte Kasım ayı bakımımız, seansımızdı bu. Ve arkadaşlar biliyorsunuz her ay düzenli aylık burçlara da bakıyorum. Onları da kaçırmayın. Koç burcuyla başlayacağım bugün. Yine çekime gireceğim biraz sonra. Özel açılımlardan fırsat buldukça sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Özel açılım yaptırmak için lütfen beni aramanıza gerek yok. WhatsApp'tan telefon numaramı yazabilir, bana ulaşabilirsiniz. 0531 887 28 80. Mesaj atın, mutlaka size dönüş yapılacaktır. Yılbaşına kadar fiyatlarımız sabittir. Yılbaşından sonra fiyat listemiz değişecektir. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.